Yaz geçip habından ne tez uyandın. Bülbül seherlerden niçin ağlarsın? Lalenin derdinden şeyda mı oldun? Bülbül seherlerden niçin ağlarsın? Şikarı bekleyip ol güle baktın. Feryada başlayıp bağrımı yaktın. Aşkın zincirini boynuma taktın. Bülbül seherlerde niçin ağlarsın? Ne için zar ettin sitre tavusu? Salıverdin elden ar namusu. Bozulur goncesi, gider ebrusu. Bülbül seherlerde niçin ağlarsın? Her dala kondukça edersin vaazın. Seherde senin çekilmez nazın. Yaktı irşadiyi Davut avazın. Bülbül seherlerde niçin ağlarsın? Bülbül seherlerde niçin ağlarsın?